Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugün yapılması çok basit olan, hatta 5 dakikanızı dahi almayacak muhteşem bir bükülmüş pizza çubukları tarifini vereceğim. Almanca Pizzastangen olarak geçiyor. İnanılmaz kolay, çok lezzetli. Gerçekten bu tarif mutlaka yapılmalı diyorum. Tarifin malzemeleri info kısmında yazıyor. Hadi hemen yapılışına geçelim. Sosu için karıştırma kabımızın içine salçamızı alalım. Sonra üzerine sıvı yağımızı ilave edelim. Daha sonra baharatlar olarak kırmızı pul biber, karabiber, kekik, tuz ve sarımsağımızı rendeleyelim. Bu arada bu sos inanılmaz lezzetli oluyor. Normal pizza tarifinize de kullanabilirsiniz. Sonra hepsini birlikte şöyle güzelce bir karıştıralım arkadaşlar ve sosumuz hazırdır. Evet, sosumuz hazır. Şimdi milföy hamurlarımızı şöyle aldık ve sosumuzdan üzerine bolca sürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde güzelce sürelim. Çocukların severek yediği ve yapılması çok basit olan bu tarifi eminim ki herkes evinde yapmak isteyecek. Gerçekten kolay tarifleri seviyoruz. Bir de öğrenci tarifi diyelim biz bunlara. Öğrenciler genelde daha çok istiyor böyle kolay tarifleri. O yüzden bence bu tarif öğrenciler için daha da geçerli. Atıştırmalık olarak gerçekten çok lezzetli oluyor. Bildiğiniz sanki pizza yiyormuş gibi arkadaşlar. O yüzden yapılması gereken tariflerden bir tanesi diye düşünüyorum. Evet, milföylerimizi tezgaha koyduk. Üzerine pizza sosumuzdan sürdük. Üzerine tekrardan milföy koyduk ve pizza bıçağıyla şöyle 1 santim genişliğinde kesiyoruz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde kesme işlemini bitiriyoruz.
Dilimleme işlemi bitti. Şimdi şöyle alıyoruz. İki tane gördüğünüz gibi arası pizza soslu milföyümüz ve şöyle bir sağ bir sola bükerek bu şekilde tepsiye diziyoruz. O zaman sorumuza gelelim. Böyle pratik, kolay 5 dakikalık tarifleri sever misiniz? Anında yapalım, afiyetle tüketelim diyenlerden misiniz? Yoksa böyle daha ağır olsun, sunumu daha güzel olsun, nasıl diyeyim yani, hani ağır tarif mi seversiniz yoksa böyle basit tarif mi seversiniz? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, pizza stangen yani pizza çubuklarımızı yaptık. Yağlı kağıt serilmiş tepsimize dizdik. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz ve susam serpiştirip 200 dereceli fırında pişmeye gönderiyoruz. Bu arada şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Tarifimiz evet çok kolay ama muhteşem bir lezzeti var. Yani böyle kolay bir tarifin bu kadar lezzetli olması, hani inanamazsınız. O kadar güzel, lezzetli bir tarif. Yapınca zaten bana hak vereceksiniz kızlar. Bir de şunu da söyleyeyim. Bu arada ben milföyden o kadar harika tarifler yaptım ki artık her tarifin arasına bir milföylü tarif yerleştirebilirim. Haberiniz olsun. Çünkü hem kolay hem de çok lezzetli oluyor milföy tarifleri. Bence sizlerin de çok hoşuna gidecek arkadaşlar. Evet, milföyler fırına gitmeye hazır. Basit, pratik, yapılması gereken güzel bir tarif oldu. Milföylü pizza çubuklarımız pişti. Arkadaşlar tarifimizi WhatsApp gruplarınızda paylaşmayı unutmayınız. <laughs> Lütfen eşinize, dostunuza yollayın bu tarifleri. Yorum yazıp beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şöyle de bir göstermek istiyorum sizlere. Çıtır çıtır pizza aromalı. İçinde zaten pizza sosumuzdan var. Muhteşem bir tarif. Mutlaka ama mutlaka denemeniz gereken harika bir tarif duruyor şu an karşınızda. Tarifimizi yapan herkese şimdiden afiyetler olsun diyorum. Ve bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.